Merhaba. Ben yirmi bir ilde il temsilcilikleri, il temsilcilikleri olan bir kurumun Sicil Affı Derneği'nin başkanıyım. Aynı zamanda e, siyasi, önemli siyasi bir partinin de ilçe başkanlığını yürütüyorum. Burada konumuz yine Filistin. Filistin olması için de elimizden geleni yapıyoruz. Gündemimiz, evimiz, işimiz, siyasetimiz hep Filistin. Ve istiyorum ki bütün vatandaşımın da derdi, tasası Filistin olsun. Hatta devletimin de derdi Filistin olsun. Çünkü Filistin bizim namusumuz. Bizim namusumuz düşerse biz namussuz oluruz. Ben bunu tüm arkadaşlara ciddi bir şekilde bu şekil videolar yapmasını istiyorum. Öyle akademik konuşmak istemiyorum. Kimsenin de akademik konuşmasını istemiyorum. Artık sokak ağzıyla konuşmalarını istiyorum. Çünkü neden? Kimse dikkate almıyor. Ben artık yani burama geldim. Her gün bir demeç izlemek, her gün bir televizyon programlarından böyle incitmeyici kelimeler kullananlar. Atıyorum işte şöyle yapsak böyle. Artık yeter. Artık bittik, bittik. Oradakiler nasıl bittiyse biz onlardan daha beter bitmiş olduğumuzu göstermemiz lazım. Herkes, herkes öyle bir bakıyor ki sanki akşamları dizi izliyorlar. Yani kaç aydır dizi izliyoruz. Bu diziler bitmiyor. Ki o dizidekiler de yani senaryo değil yani. Gerçek yani. Gerçek gündem. Anlatan Filistin bizim umudumuz. Filistin umudun ve direnişin sembolüdür. Filistin bizim için her şeydir. Dünyada herkes Müslümanları orada test ediyor. Türkiye'de test etmiyorlar, Arap dünyasında test etmiyorlar. Filistin'e vuruyorlar ki bakalım Müslümanlardan ses çıkıyor mu çıkmıyor mu? Evet, Müslümanlardan ses çıkmıyor. Çıkanlar da İsrail adına konuşuyorlar. İsrail'in çıkarlarına adına konuşuyorlar. Bakın size şunu anlatayım. Uluslararası toplum insan hakları bahsedilirken, bahsederken Filistin'i unutuyorsa o haklar sadece güçlünün kanunlarıdır, yasalarıdır. Mazlumun değil. Ve uluslararası topluma ve Birleşmiş Milletler'e kimsenin sesi ve çıtı çıkmıyor.
Ben de bir Türk olarak bunu söylüyorum. Bizim Türk devleti de cılız ses çıkıyor. İkna edici insanları ikna edemiyor. Neden ikna edemiyor? Çünkü hareket yok, söylem var. Bu da bizi üzüyor. Bu da bizi gerçekten üzüyor. Böyle olmaması lazım. Herkes Türkiye'ye bakıyor. Türkiye ne yapacak? Türkiye ne, ne edecek? Türkiye askeri hareket yapacak mı? Türkiye Mehmetçiği oraya gönderecek mi? Neticede göndermiyor. O zaman vurmaya devam. Bırakın bizim Türk iş adamları oraya malzeme gönderiyor. Ve insafsız ve ahlaksızlar. Oraya neden gönderiyorsunuz? Bu nasıl bir yüzsüzlük? Bir taraftan biz Türkiye halkları, vatandaşı seferberlik başlatıyoruz. Eylemler yapıyoruz ki çok önemli sivil toplum örgütünün önde gelenlerinden günlerce, haftalarca eylem yapıyor ve siz bu eylemi yapan o kadar vatandaşı, o kadar insanı, o kadar gönül veren insanları hiçe sayacaksınız, öyle mi? Ve bir siyasi parti bunu çıkarmamış olsaydı ve yine bilmiyorduk, yine bilmiyorduk. Çok şükür ki saklı olan, gizli olan hiçbir şey gerçekten gizli olmuyormuş. Günün birinde ortaya çıkıyor. Ve lanet olsun o insanlara. Orada kaç para kazanıyorsun? O insanların kanından aldığın para sana helal mı? Ve ahlaksız. Kalkıyorsunuz bir de şirinlik yapıyorsunuz bu topluma. Ve senin markalarından, senin iş adamlarından biz iş yapıyoruz. Toplum iş yapıyor. Bilmeden. Keşke birileri o şirketleri, o kurumları, o sivil toplum örgütleri, destek olan sivil toplum örgütleri bilseler ki ilişki alakaları kessinler. Bu olay ülkemizde sağcısı solcusu hiçbir önemi yok. Neticede insan. İnsan tabiatı üzerine kurulmuşuz. Ve sözlerime bitirmeden önce şunu da, iki devletli çözüm diyorlar. İki devletli çözüm nedir? Filistin orada yüzyıllardır var. Yüzyıllardır var. İsrail denen ismini bile almak istemiyorum, lanet olsun. Devletmiş. Ne devleti ya? İşgalci, terörist.
Yani ben İsrail'in toplumuna sözüm değil. Sözüm onların idarecilerine, onların başkanlarına, cumhurbaşkanlarına, askeriyesine, komutanına, lobilerine. Siz neyin derdindesiniz? Toprak mı yok? Dünyada başka yerde toprak mı yok? Gidip de Filistinlere çöküyorsunuz. Hayırdır, daha dün geldiniz, bugün Filistin'in Kudüs'ü ele geçirmeye çalışıyorsunuz ya. Sizin haddinize mi? Doğru, bizim Müslüman ülkelerimiz Filistin'e askeri destek, silah, mühimmat vermedikleri için onların Hristiyan alemi onlara her şeyi, her desteği veriyor. Bugün Trump bile geliyor, Arap ülkelerinde üç katrilyon dolar para alıp gidiyor. Ve bunu da bizim medyalar, bütün medyalar çok güzel bir şekilde servis ediyorlar. Ne kadar güzel. Neymiş? Trump Orta Doğu'da Birleşmiş Krallıkları ziyaret etmiş. Etmiş ama deve yüküyle de para götürdüler. Ve dünyanın en iyi uçağını hediye ediyorlar. Ne demek istiyorlar biliyor musun? Siz Filistin'i iyi vuruyorsunuz. Size çok teşekkür ederiz. Bu da sizin mükafatınızdır. Ve bizim devletimiz de yarın öbür gün eminim ki İsrail'i de Trump'ı da çağıracaklar buraya. Misafirimiz olun, yedirelim, içerim, içirelim sizi. Barış sıkışmaları, el sıkışmalarını yapacaklar. Ve bunu göreceğiz. Hiç merak etmeyin. Anlatabiliyor muyum? İki devlet. Ben iki devlete karşıyım. Tek devlet var orada, o da Filistin. Sadece Filistin devletini tanırız. Ben burada devletime de söylüyorum. Başkanlara da, bakanlara da, altı yüz milletvekiline de buradan söylüyorum. Yazıklar olsun. Gelin mecliste bir komisyon kurun ve olağanüstü bir karar alın. Filistin'e askeriye çıkarma yapacağız diye diyelim. Ya zaten de çıkarmayın ya. Söylemeniz yeter. Dünya alt üst olur. Yeter ki deyin ki biz oraya Mehmetçiği göndereceğiz. Biz hepimiz asker olmaya razıyız. Seferberlik ilan et. otuz yaşın üstü bütün herkes askere gelecek diye. Niçin? Filistin için. Ben çok eminim ki hepsi gelecektir. Sağcısı solcusu hepsi gelecektir.
Ben burada Sicil Affı Derneği olarak gerekirse benim derneğim soruşturma da alsa, benim şahsıma da bir işlem yapılmasını bilsem dahi ben bu videoyu yayınlayacağım ve neyse olacaksa olsun biz de bir bedel ödeyelim. Evimizde oturarak, ofisimizde oturarak bunları konuşmak bize yetmiyor. Anlatabiliyor muyum? Benim karnım tok, her şeyim iyi. Ben onlara ağladığımda kimse duymaz. Biz ağlayacaksak gerçekten ağlayalım. Bakın zaten ekonomimizi de vuranlar İsrail'dir. Bak bize de dokunmuşlar. Ama kimsenin haberi yok. Bizim ekonomimizin şu anki durumu İsrail'in sayesinde. Neden? Irak'a girdi, Suriye'ye girdi, Filistin'e girdi. Girmedik yer kalmadı. Onun yüzünden biz çevre ülkeler, çevre devletlerden biz bittik bittik. Alışveriş bitti. Allah'ım bize akıllar versin. Allah'ım bize cesaret versin. Rabbim bizi bununla sorumlu tutacak. Bakın bayram geliyor. Geçen bayramı geçirdik. Nasıl geçti Filistinliler biliyor musun? Hepsi üzülerek. Kimisinin babası mezarda, kimisinin annesi mezarda, kimisinin çocuğu mezarda. Bir elbiseleri yok üstünde. Açlık kıtlığına girmişler. Yazıktır. Aç insanı sınamayın. Bir tabakta on kişi yiyor. Bir tencere elli kişi yiyor. Yazıktır, bunları nasıl izliyorsunuz? Ve çok uzak değiller biliyor musun? Yürüyerek gideriz burada, yürüyerek. Bizim atalarımız atlar üzerinde giderken ordu da yayan gidiyordu. Kilometrelerce. Ne olur ya biz de gitsek. Kimden korkuyoruz? Amerika'dan mı korkuyoruz? İsrail'den mi korkuyoruz? Yeri geldiği zaman Türk Cumhuriyetleri Birliği Başkanıyız. Yeri geldi mi Araplar bize tabiler. Yeri geldi mi biz dünya lideriyiz. Yeri geldi mi biz her şeyiz. Hiçbir şeyde değiliz. Hiçbir şeyde değiliz. Lafımız para etmiyor. Bizim Müslüman kardeşlerimizi öldürüyorlar. Gözümüzün önünde ırzına geçiyorlar. Çocukların organlarını satıyorlar. Allah bizim belamızı verecek. Bu depremler neden geliyor? Kim bilir yapaydır. Bunu da kimse çare var mı? Yeter artık bu insanlara, bu topluma, bu halka artık nutuk atmayı bırakın. Yükünüzü aldınız artık yeter, bırakın. Bu insanları düşünen bir başkan gelsin. Bizi idare edecek bir insan çıksın.
Oraya ambulans giremiyor. Gıda giremiyor. İnsan çıkıp giremiyor. Ya bildiğiniz orası cezaevi yine iyidir. Cezaevinde devletler yemeğini götürür, sağlığına bakar. Ya ne devlet? Cezaevi değil orası. Ölüm kampı, ölüm. Ölüm kampı. Ben Mehmet Baran olarak ben davamın arkasındayım. Ölene kadar da söyleyeceğim. Ölene kadar da konuşacağım. Gerekirse dozumu daha da şiddetli arttıracağım. Ama susmayacağım. Ama ben Filistinli, Kudüslü kardeşlerimin yanındayım. Onlar Müslüman kardeşlerdir. Onlar gerçek Müslümanlar. Neden? Vatanını terk etmeyen, toprağını terk etmeyen, namusunu terk etmeyen, çocuğunu, eşini, babasını, annesini terk etmeyen insandır. Örnek insandır. Örnek diyorum bak. Bizim gibi değiller. Avrupa'ya özeniyoruz değil mi? Avrupa'ya özeniyor isen Avrupa'yı takip ediyorsundur demektir. Avrupa ne diyor? İnsan hakları. Var mı bizde insan hakları? Bir kere bize insan gözüyle mi bakıyorlar ki senin insan hakların olsun? NATO'daymışız. Kim bize takar NATO'da? Sözlerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Lütfen, lütfen rica ediyorum insanlık namına sizler de video yapın. Sizler de bağırın. Sizler de sesinizi yükseltin. Sizler de destek olarak kim bu işlere giren var ise lütfen destek olun. Yalvarıyorum size, yeter. Bayram geliyor, Kurban Bayramı geliyor. O çocuklar ölüyor. Onların da bir mutluluğa, sevgiye ihtiyacı var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.